Hocam kamera düşüyor. Teşekkür ederiz, sağ olun. Tamam canım al.
Oruçlarımızı tuttuk. Senin verdiğin nimetlerle oruçlarımızı açıyoruz. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi, dualarımızı kabul eyle.
Ramazan ayı 11 ayın sultanı. Manevi boyutta en üste çıktığımız ay. İşte o yardımlaşma, bir araya gelme, tanış olma ve herkesi selamlama noktasında ve birçok sofrada Ramazan iftarlarında buluşma noktasında bugüne kadar sizlerle birlikte yürüdük. Esas olan bu burada gönül sofrasında komşularımızla, vatandaşlarımızla, sizlerle aynı sofrada buluşmaktır. Bu gönül soframızı zenginleştirmektir. Davetimizi kabul edip geldiğiniz için ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah yarınımız bugünden daha güzel olsun. Ramazanımız mübarek olsun.
Değerli başkanımızı uzun süredir tanıyoruz. Denizli gerçekten üreten bir şehir, gelişmiş bir sanayi, turizm ve ticaret üssü. Değerli başkanımızın hizmet ve eser siyasetini yakından hepimiz şahidiz. Ben tekrar kendilerine teşekkür ediyorum. Denizli'nin sanayide daha ileri gitmesi için Ankara'dan her türlü desteği vermek üzere bu çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah Denizli'nin artık İzmir'e otoyol bağlantısı tamamlanmak üzere. Buna benzer birçok önemli projeler var. Dolayısıyla ben inanıyorum ki Denizli önümüzdeki dönemde ülkemizin en büyük büyüme motorlarından birisi olacak.
Programımız basına kapalı olduğu için sizleri dışarıya davet ediyoruz. Çok teşekkür ederim.